Herkese merhaba, benim adım Tunç. Ark Survival Evolved Server ikinci bölümümüze hoş geldiniz. Ee, bu boşlukta birazcık mini bir ev yaptım kendime. <laughs> Birisi aşağıda, birisi üstte. Ya temeli bile oturtturamadım. İki tane parçayı yerine koyamadım yani. Ee, şimdi şu gittim işte biraz demir toparladım. Şu demirleri erittim ki en azından aradan çıkartayım. Şu iki tane parçaya çünkü çok ihtiyacımız var. Çünkü malzeme toparlayamıyorum. Ondan şunlar artık yok benim için. Şunlar var. Şunlara yallah. Tezgahı geri alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Biraz daha metal bekleyeceğiz o zaman. beş metal daha almamız lazım. Sonra yeni yerimizi açacağız. Şunu da al. Zaten metal kalmamış. Şimdi gideyim şu kazmayla deli dana gibi metal kazayım. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Çünkü orası bana hiç güvenli gelmedi. Bu arada fall damage yok. O yüzden oraya buraya zıplayıp duruyorum. Fall damage'i kapatmışlar. Normalde açık tutuyorlardı diye hatırlıyorum. Ama şu an yok. Buralardaki metallere ne oldu? Yok. Yani şeyden e, kazmalarla vuruyorum vuruyorum bir şey çıkmıyor. Tamam. Ah, işte bak şimdi mesela bununla yine az çıkıyor. Yani düşün, metal olduğuna rağmen gene az çıkıyor yani. Şimdi biraz malzemeyi toparlayacağız. Ondan sonra yoluma biraz demecimi arttırdım. Yolumuza ne çıkarsa artık uçan bir şey yakalayıvereceğiz. Ne olursa. Tabi alfadır, carttır, curttur onlardan hayal şu anda. Bir şey yakalayacağız. Pterodon olur muhtemelen. Avcı da olabilir. Malzeme de taşıyor biraz. Hız eğer açtılarsa hız da vereceğiz. Yaldır yaldır. Başka var mı? Şuralardan bir tık daha almam lazım. Metal çünkü ilk başlarda bayağı ihtiyaç. Olmazsa olmazlardan yani. Diğer bölümde biraz şeye baktım. Yani çok böyle hareketli bölümler bol bol öldüğümüz için yani şeye baktım daha çok. Ses çok kaliteli gelmiyor biliyorum. Şimdilik mikrofon biraz dandik. İşte elime ne geçtiyse onu aldım. Daha sonraki zamanda neden daha iyisi olmasın. E siz de destek olmak için en azından bir beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Beğenirseniz de abone olursanız da benim için çok iyi olur. Şimdi burayı da hallettik. Şunu da alalım. Son. Bunları bulduk mu da bir de şey olanlardan, böyle boş olanlardan değil. İnsan gaza geliyor hepsini alayım diye. Demonic Soul mu? Buradan çıkmış olamaz o. Bir şeyi öldürdüler muhtemelen. Diğer bölüme daha atmadım. Bunun üstüne çekiyorum bunu.
Uyudum. <laughs> Ne oldu lan? He. Çok fazla stamina yiyince bayıldı adam artık çalışmakta. Çalış abicim, işin ne? Bayılmak yok. Devam. Daha bir sürü şey toplayacağız. Hadi ayıl ayıl. Gitti gitti bak, ayıldın hadi. Hadi şş. Wake up. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Adam durduğu yere çöktü ya. Tamam yeter. Yeter abi. Bu metal şimdilik bizi doyurmasa da bir şeyleri ilerletir. Şu anda ping var. Lag var. Geri ileri gidip duruyor. Ya şu arkalarda bir yerlerde mantikor gibi bir saçmalık. Şu ben biraz daha şeye vereyim dur. Oh. Abi şunu beş yüz yap. Sağlık. Yani şöyle beş yüz. Maybe. Şunu fazla mı olur? Ya bence ver ya. Üretim hızı çok az. Ağırlığımız desen zaten dünyaları taşırız. Arkın yarısını sırtımıza alırız. Toksik. Sen saldırırsın abi. Sen saldırırsın. Kalp atışlarımız yerine sokalım. Şunlardan yine üretmem lazım. Yine aynı yanlış tuşa basıyorum yine ya. Yolumuzun üstünde bir iki tane dodo varsa dodo onlardan alalım. Tabi dişi olması lazım. Sen şunu atsam sadece bayılır mısın? Bence bayılmazsın. Bakayım. Yok. Aa. Aa. Ölmezsin değil mi? Ölmezsin. Güzel. Sen ee, şundan verelim sana. Tabii ki başka sanki et mi yiyeceğim? Gerçi et yiyenler de var. Bir şey çım, çığırıyor. Sen? Sen de bayansın. Sen de bayansın, bu tarafa kaç. O taraflara gitme. Bu sefer ürettim. Bu sefer böyle gafil avlanmadım. Vurduk bir tane fazladan. Neyse bunlar zaten çok böyle işe yarar şeyler değil. Bunların hepsi çöpe gidecek sonradan. Bize yumurtaları lazım. O yüzden dişilerini alacağız hepsini. Bir tane de erkek koyacaksın yanlarına. Aslında ne kadar geçerli oluyor? Yani forumlardan okuduğum kadarıyla geçerli olduğu şeyler ama bu neymiş? Mısır tohumu. Bak bu işte olaylar bunlar. Bu tohumları biriktireceğiz. Sonra tarla yapacağız. Tarladan işte toksik, alfa. Ondan sonracığıma ne geliyordu? Apex mi geliyordu? Apex değil. İşte öyle gidiyor. Apex, Fable. Sıradan sırayla yapıyorsun. Bu bir tane Dodo'yu aldık. Bunu bir zahmet artık koy şunu. Ye. Afiyet şeker olsun. Şimdi sizi şu bollara bir koyalım. Bunları ayırmamız lazım.
Ha, bunları şey yapıyorduk değil mi? sekize basacağız. Bunları top yapıyoruz. Ya bunların da böyle garip garip şeyleri var. İşin açıkçası. E neden yani üstüne tıkladığım zaman alamıyorum? Ya kal Allah aşkına. Neredesin lan? Ha, sen daha sen daha olmadın. İyi. Kalk artık. Hadi bak. Bir şey bizi yemeden gidelim. Yiyebilirler çünkü. Şu parotlara falan güvenmiyorum yani. Ama diğer bölümde işte ufaktan ya çok on dakika falan bir hazırlık yaptım. O mağaranın içinde bırakmıştım hatırlıyorsanız. O mağaranın içinden zaten ölüp ölmemek konusunda tereddütlüydüm. Celestial'ın yanından sıyrıldım, koştum. Sonra aşağı düştüm, dedim öldüm. Meğerse fall damage yokmuş. Oradan kurt yırttık, zıplaya zıplaya aşağı kadar indim. Sonra zaten ufaktan yeri kurdum. Orası zaten bizim şu anda yerimiz değil. Gidiyoruz şu anda asıl olacak yere. Sen hemen bana döndün mü? Dönmedin. Şimdi toksik için iki, onlardan yumurta alacağız. Toksik patates mi istiyordu? Şuradan toksik bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz. Şuradan envanter. Engram. Toksik. Da düzgün yaz. Toksik. Heh. Bakamıyoruz mu ki bu? Heh. Mısır istiyor. Tam da mısır şeyi aldık. Narko, toksikite. Toksik öldürmemiz lazım. Dinozor yumurtası. Böyle bir başlangıcı var. Yani şimdi bir tane pitara yakalayacağız. Zaten bu bölüm kesin bir şey alırız. İlk başlangıç olarak. Elder de olabilir. Bak mesela. Oo, sen güzelsin be. Ha? Ne diyorsun bu işe? Ama alfa var. Alfa var. O iş yalan. O iş yalan. Seni ben bayıltabilir miyim? Sen tek atar mısın bana? Bayıltamam. Ha. Bayıltamam seni. Abicim bir gitsen. Ha? Ben burada bir iki şeyler yapsam. Defol git ya. Bu arada bu bola maşallah her şeyi tutuyor. Baya baya tutuyor yani. Abicim gidin ya. Bunlardan birkaç tane daha yaparım. Biraz hile mi? Yani çok hile sayılmaz. Ya zaten oyunun kendi hileli şu anda. Primal Fear yani. Adamın milyar milyon canı var. Geliyor sana bir koyuyor zaten yarısı boşa gidiyor. bir milyon falan vuruyor yani. Alfa. Alfa olmasaydım be. Sonradan ne arayacağız bunları? Bayan mısın bir de? Erkek. Nereye gitti o pitara? O tarafa, o taraflarda pitara yoktur. O taraflara gelmez.
Ben şöyle bir gideyim. Bir, bak orada bir tane pitara var. Boşluk bir alanda. Bir tane pitara yakalayayım. Hemen hızlı hızlı ufak bir şeyler keseyim. Üstüne oturayım abi. iki yüz yirmi. Olur abi, ver abi, yeriz. Yeriz abi. Ver. Dışında kırıldı ya resmen. Kafasına vursam daha iyi de demeçleri öngöremiyorum. Şimdi yükselttim canım demeci, abuk subuk vurur. Bak geliyor bak. Bak. Abi git be. Ne olur git ya. Yalvarıyorum git. Neyse yatırdık onu ya. Yatırdık da. Bunu ne yapacağız şimdi? Öldüremeyiz. Oradan pita, sen bana ataklı kal. Pitarayı falan görme. Gidersin ona dalarsın şimdi. Bunu biraz çekeceğiz. Başka çaresi yok yani. Et var mı? Umarım vardır. Var. Etimiz var ama tabi lezzetli et yok. O biraz sıkıntı olur. Abi nereye kaçıyorsun? Manyak mısın sen ya? Neler neler yapıyorsun abicim? Aklını mı yedin ya? Seni ben öldürebilir miyim ya? Neredesin ki? Sen vurursun oğlum. Abi seni var ya, ağzın burnun deri lazım zaten. Şunu bir yatırayım ben. Eşşoğlu eşek. Sana şöyle kafana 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 kafana. Şuna bak, altmış dört vuruyorum ya. Bir şey geliyor galiba. Ha sen misin? Oğlum gezinme lan etrafımda. Counter'daki gibi ayak sesi takip ediyorum. Kim nereden ne geliyor. Hide verdin mi? Verdin galiba. Oo güzel. Toxic hide. Olur. Sen bayan mısın? Erkeksin. Evet. Ee, et. Ye bakalım ne kadar gidiyorsun. Daha bir tane bile karnı acıkmadı mı? Acıktırıcı şeyler var. yüzde elli, yüzde yüz, yüzde iki yüz öyle gidiyor. Artı oh. Bufon mu? Evet. O buraya gelirse burada facia olur. Bizi var ya, atom bombası atar buraya direkt. Onlar felaket ya. Aslında hani can olarak falan gördüğünüz gibi dandik. Bakayım kaç canı var? üç yüz doksan bir K. Bunların canı azdı be. Az canlıya bak. Şu halden bu hale geldin. Gördün mü? Evlat. Sen, seni ben kusura bakma ama öldüreceğim. Deri lazım. Abi beni bu bufonun yanına gönderme ya. Yapma bunu ya. Neyse hızlı koşuyorum ama ha. Kaçarım yani. Iın, ın. Şuradan biraz alalım. Azuk. Bunları toparladık. Abi şu an diken üstünde yürüyorum ya. Çünkü bir dönüyor. Ondan sonra pıt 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 bir yerlerden, yani şu kadar mesafeden ayak sesi bak. Şuradan geliyor ayak sesi. Yani adam zaten hızlı koşuyor. Ah, bir tanesi beni kakaklıyor şu anda. Kimsin sen?
Sen nesin abi? Sen farklı bir şeysin galiba. Sen yerin altından geliyorsun. Sen aklını yemişsin abi. Sen yerin altında ne yapıyorsun? Takılsana madem. He? Eşşoğlu beş kulak. Madem ki oraya girdin. He? Bunu açaydık iyiydi. Sen ölmezsin. Ha. O ölmez. Bir daha koşacak. Abi yeni nesil. Toprağın altında geziniyor. Burada bir tane çanta vardı. İşte iyi. Neredesin? Toprağın altında göremem ki ben onu. Bak girdi girdi. Yerin altına girdi. Yemin ederim var ya, yeraltı solucanı filmine döndü. Adam yer altından geliyor. Çık çık. Ya neden böyle şeylerle uğraşıyorum abi ben? He? Serseri. Neredesin? Bak bak toza bak. Abi bir göreydik be. Bu ne abi böyle ya? Sen kaçıyor musun? Kaçıyorsan seni ben kovalarım. Sana dalarım ben. Sen çünkü terbiyesiz bir adamsın. Yerin altına gir. Heh. Yine gelecek mi? Bir şey geliyor bu sefer. Ne geliyor? Hiçbir fikrim yok. Sen Primal Fear, Fear misin? Evet. Neden torpor veremedim orada biraz? Ben narko toplamaya gelecektim değil mi? Yani içine etti adam ya. Şöyle bari yere tekstürenin olduğu tarafa doğru durayım da. O şimdi yerin altından gelip beni kakaklar gene. Bu arada nasıl ölmedim? Her canımızı yükselttik. Yoksa tek yerdik tabii haliyle. Alfa iki kere patlattı. Canımızın içinden geçti. Şuradan birkaç tane şundan gömelim. Tamam yeter. Şuradan toparlayalım şunları. Hızlı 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 hızlı. Bu arada ben niye şu an server mu kastı? Niye göremiyorum ben hiçbir şey şu anda? Toparladığıma dair. Server res. Save. Yok abi, büyük tuhaflık var. He, toplamıyorsun çünkü neden? Çünkü bir, bir çantan dolu. Bir tane bir alan yok. O yüzden toplamıyor haliyle. Steam meyvesi, odun. O pislik bir yerden gelebilir ya. O kinlenmiştir şimdi bize. Abi narko ver, narko. Narko lazım. Narko da gıdım gıdım geliyor. Abicim şöyle atlarım ben. Tamam mı? Buradan uzarım. Buradan ben bir koşarım böyle bir depar.
Şöyle zıplarım buradan da. Hop. Bir daha zıplarım. Sen ne yaptın dayı? Sen bayağı oldun be. Ha? Şu narkoyu aslında çıkartmam sebebi bir işe yarayacağından değil. Benim şu anda narko leveli hızlı atlattırıyor. Yani çok hızlı level patır kütür atlıyorsun ya, ondan ötürü yaptım. Ama bu sefer çürümüş ette sıkıntımız var. O tarafı da halledersek bu iş olur. Şunu zaten bilemeyeceğiz. Topa alırız. En azından binecek bir şeyimiz hazırda. Hiç öyle bomba atan bilmem nelerin arasına girmem. Zaten koşmayla ilgili sıkıntımız var. Adamlar çok hızlı koşuyor. Gerçi şimdi biraz daha arttırdık onu da. Narko üretelim. Ondan sonra bir tane şurada bir yerde bir yer olacak. Oraya doğru bir şey yapalım. Gidelim. Olabilir de olmayabilir de. Yani bu zaten doğacağı edeceği yok gibi. Yo. Bekleyeyim mi bunu? Abi sen saldırmıyorsun değil mi? Normalde saldırmaman lazım. Şunu bir alaydık iyiydi. He? Koyun bulabilirsek et işi çok daha şey, en azından eldir meldir çok kolay temleriz. O açıdan gayet iyi olur gibi geliyor bana. Şunu bekleyelim artık ya. Bu buraya kadar beklemişiz. Kaçta? Bir tane daha yiyecek. Abi git git. Git git. Vallahi bir şey yok burada. Bir şey yok. Vallahi yok. Allah Allah. Vallahi vuruyordum ha. Oynamadım o ya. Sen taktın buraya ha. He? Sarı göz. Parlak göz. Defol git. İyi ki saldırmıyorlar ha. iki yüz yirmi level bir de camış. Kalk hadi kalk ha. Kalk Allah seni. Tamam tamam çok güzel. Hoş. Her şeyi yaptık senin yüzünden. Abi birinci plan tamam. Bu cepte. Bu artık ölmez dirilmez. Hiçbir şey olmaz. Ben şimdi yukarı çıkayım. Bir tane koyun bulabilirsem koyun bulayım. Aslında diğer o Giga'nın falan çıktı spawn olduğu yerlerde çok var koyun da. Şimdi oralara gelmediğimiz için şu yukarıda olması lazım. Yukarı bir tırmanacağım. Bunların bu arada Egus'ların şeyleri de saldırıyor. Alfaları. Öyle hatırlıyorum. Sen nesin? Rex'sin. Indominus'un hem de. Senin yumurtan vardır ama yumurtan vardır ama şimdi yumurtandan sütünden yararlanmayacaksın. Sen uçan bir şeyim de yok. Orada beni var ya delik deşik edersin. Şöyle çıkabilir miyim? Belki çıkarım be. Evet. Adamsın. Yo. Çıkmadık. Çıktık. Çıktık. Buranın da oh Indominus var orada. Kaç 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 kaç. Indominus ne sana? Abi orada Indominus var.
İlk çıktığında ne sevmiştik şu Indominus Primal Fear. Bak orada duruyor kadın. Kesin orada yumurta var ha. Birisi almadıysa alfa. Sen ufak ufak geliyorsun gibi. Ha? Yok, kaşınmayalım abi, kaşınmayalım. Kaşınmayalım. Hiç. Sen de mi alfasın? Velociraptor'dan saldırıyor. Böyle bir gidelim bakalım. Sevgili o demonik. Demonik kendisi. Severiz. Severiz. Sevgiler. Şimdi sen tam bir pisliksin işte ya. Bu uzaktan da görüyor. Çok hızlı da koşuyor. Arkamdan bir ayak sesi geldi. Sağdan da geldi. Çok kötü yerlerde geziniyorum. Sen nesin? Fire Megaraptor. Merhaba abi. Şöyle resmen sektim ya. Sen Carnotaur. Seninle kapışırım. Senin ölümüne girişim. Vur lan. Vur lan. Oo, altmış sekiz vurdu. Kaç levelsin abi? Gelişi gördünüz mü? Tıkır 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 tıkır. Ya bu kadar da hızlı olunmaz ya. Bir tane keşke bir şey ataydık oraya. Neyse ya, karşıya geçeriz. Yapacak bir şey yok. Karşıya geçeriz. Bir kez daha öldük. Ne güzel dedim, ölmüyoruz. Güzel gidiyor her şey. Oksijen. Oksijen durumumuz şöyle bir beş yüz. Yer mi? Bence yer. Megalodon yok. Bu arada oksijen yani çoğunuzun bildiği üzere sudayken daha hızlı yüzmenize yarıyor. Yani özellikle böyle kaçmak çok gerektiği server gibi yerlerde ya da Primal Fear gibi yerlerde çok işe yarıyor. Çünkü suda giden adamlar normalde hızlı. Burada bir yirmi kat daha hızlı. Yani saniyede yanına geliyor. Karşıdan görse bile. O yüzden biraz suda oksijen bine kadar çıkarttım onu ya. Suda rahat rahat hareket ediyorum. Orada failledik. Etput alamadık. Ben şu eğeri çıkartmaya oynayayım. Kaç level olduk? kırk dörtte mi çıkıyordu Pterodon? P T? Aha. Vallahi billahi kitin keratin. Hayırlısı olsun. Sen clear'sın değil mi? Sağ ol. Yani kaos clear. Toksik bana vuruyor. İnsanların doğal yaşamına karışma kardeşim. Oradan bir tane şey saldırıyor. Tamam.
Anladık. Bir ejderhan var anladık. Binmişsin kaosa, geziniyorsun eyvallah. Kaosa binmiş adam şekil yapıyor ya. İşte bizimkilerin böyle özellikleri var. Şekil yapmak bilmem ne. Biz kasmaya çalışıyoruz kardeşim. Bir şeyin derdinde değiliz yani. Bak geliyor yavaş yavaş bak. Abicim bir git ne olur ya. Senin ben ağzına yüzüne vururum, tamam mı? Tamam mı canım benim? Sen nesin? Oğlum deli misin ya? Neredesin sen? Deli gibi, deli dana gibi koşturuyorsun. Heh, değil mi? Ne haber? Delikanlı. Oo, ölmüşsün. Neydi lan similer? Benim adam da yaşlanmış, Adnan Şenses gibi olmuş. Şundan yapabiliyoruz. Bundan yapabiliyoruz abi. Şimdi arkadaşım sen bir çık bakayım. Ne yaptın dayım? Hiçbir şey. Yeter. Yetmez. Bir tane daha ver. on beş K. Çünkü şu anda benim üstüm çok kötü dolu. Bunun üstüne binemem. Tık verebiliyoruz. Seni biraz kasacağız şimdi azıcık. Azıcık bir şey kasacağız. Üstüne binsem şu an yani ucu ucuna. Ucu ucuna bir, birazcık bir şeyler atmak lazım. Bir tane daha vermek lazım falan filan. Şimdi bir şey bindik mi? Bence bindik. Bu bizim işimizi kolaylaştırır. Şimdi bu ufaktan da ben bu şurada yaratık maratık keseyim. Yaratık dedim yani şey dinomino keseyim. Bir şeyler keseyim. Şunu bir biraz daha bir tık daha şey vereyim. Ağırlık. Hız verelim. Sonra deli gibi dolaşırız. Şimdi adam geldi bana bir sürü şey verdi. Ben onların hiçbirini kullanmayacağım. Olmaz yani. At, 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 atabilirim. Neyse dursun kenarda öyle. Çok çıldırırsak bir şey olursa ekstradan böyle bir güvencemiz olur. Serverdayken sağ olsunlar yani çok böyle yardımseverler. Adam artık burada ne kadar saat oynadıysa. Gerçi daha ilk gün. O nasıl oldu? O da gerçi paket maket satıyorlar. Belki ondan kaynaklıdır. Paket maket satıyorlar. Bilmem ne satıyorlar. İlk baştan oluyorsun deli dana gibi. Şimdi binebilir miyiz? Binebiliyoruz. Sen toksik zom- zombi. Benim canım kaç? Sen gördün beni. Sen o işi geçeceksin abi. Sen o işi geçeceksin. Çok vurmaz mısın? Deneyelim mi? Bakayım. O çok fazla vurmadı gibi. Ben uzaklaştır uzaklaştır bunu keseriz böyle. Bundan iyi X P gelir he. Yalnız o alfa görmesin. O alfa bunun açısından tehlikeli.
Bu şey tuşu neydi gençler? Arkadaşlar. Bu hani o direkt üstündeyken açabiliyorsun ya. Altındaki dinozoru. Neydi unuttum vallahi, inanın ki unuttum. Ee, bir tane şuna. Şimdi şu an tamam. Oldu bu iş. Şu an rahat rahat uçarız. Şimdi yer seçelim. Artık biraz hızlandıracağım. Çünkü bölümü sonlandırmam lazım. Çok uzuyor. Kesme, render süreleri de çok uzuyor. O yüzden küçük bir temel atacağım. Burada keseceğiz. Ondan sonra artık esas işlere ufaktan ufaktan başlayacağız. Tabii ölmezsek. Başa da dönebiliriz. Allah'tan öldüğümüz zaman üstümüzdeki alet edevat eşyalar gitmiyor. Yoksa ayrı bir dert. Gideceksin alacaksın onu da falan da fistan da. Ölme şey ölme. Şöyle iyice diplere gitmeye çalışıyorum ki dediğim gibi mantikor çok dolaşıyor. Yani şuradan uçuyor geliyor böyle tepede dolaşıyor. Sonra seni görüyor. Geliyor yuvana dalıyor. Paramparça ediyor her şeyi. Abi şurası iyidir ya. Şurası Şurası iyidir. Bunlar da çok bak şimdi deli gibi level atlayacak. Bunu ürettikçe deli gibi level geliyor. En çok bunlardan geliyor. Aslında ilk başta girer girmez yapacağınız şey şu. Hani hızlı böyle yavaş yavaş oynamayı sevmiyorsanız gireceksin abi. Gideceksin ağaç, odun, saman toparlayacaksın. Ondan sonra pat hemen bunlardan basmaya başlayacaksın. Deli gibi. Direkt elli level falansın yani. Ya ben hani çok hızlı bir şekilde yani normalde iki saniyede kasarım hemen tarlaları kurarım vesaire. İşte dediğim gibi bir amaç amaç yok. Bazı şeyleri çok iyi hatırlıyorum. Yaparım yani. Ama hep beraber yani işin eğlencesi orada. Hep beraber oynayalım vesaire. Bir tane şuna verelim. Son bir tane buna verdim. İki tane şuna vereceğim. Oksijene son bir tane vereceğim. Dayanıklılık biraz demeç asılmam lazım. Çünkü bayıltmak için bayağı sıkıntı yaşayacağız gibi gözüküyor. İlk başlarda. <clears throat> Şimdi bu abiyi aldık. Sen başın gözün sağken abi. Yaşıyorken. Sen gel abi. Gel. Gel, sana ihtiyacımız var. Şunları da alalım. Şuradan. Nerede o? Şöyle. Temel. Abi temel dedik. Temel yani ha? Maybe. Yani burası çok mu manzarasız oldu? Daha mı böyle manzaralı bir yere gidelim? Çok mu dandik?
Neyse bunu da o zaman temeli atmıyorum. Yorumlara bakarak e, haritada yer belirleyeyim. Ondan sonra ben gideyim oraya yerleşeyim. Böyle manzarası falan güzel bir yer varsa lokasyon olarak da atabilirsiniz. Ben bulurum orayı. Sıkıntı yok. Ona göre evimizin temelini atarız. Ondan sonra tarlası, marlası, cartı, curtu girişiriz bir şeylere artık. Ben şöyle yapacağım. Şimdi şuraya üç tane ahşapı koyacağım. Üstünde bayağı bir demir var. Onları bir eriteyim. Merhaba. Şunu alsak olur mu? Bayıltabilir miyiz? Kafana kafana şöyle vursun. Oo, iyi torpor veriyoruz lan. Bayılttık. Neyse öbür bölüme bir tane daha şeyimiz var. Kuşumuz. Hadi iki iki oldu. Bu arada şunları gene ee, böl. Hepsini böl. Şunları böl abi. Şunları hiçbirini giymeyeceğim. Sadece kasaya atacağım. Adam şimdi ver de çöpe atmak olmasın. Sağ olsun artık kimse. Sevgiler. Ee, bunu da öbür bölüm artık almış oluruz muhtemelen. Eğrini meğerini yaparız. Bunu da bir tane topun içine atarız. Onu da yapayım. Şuradan var ben üstümüzde. Yine sen şöyle bir on tane on tane yapalım. Neden yapmıyorsun canım? on. Hop. Yapmıyorsun. Çünkü server kastı. E diyor ki artık sal oyunu. Bu bölümlükte bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll